Bugün on yedi Şubat iki bin yirmi beş Pazartesi. Hoş geldiniz. Aslı Baykal'ın İnan Kıraç babamdan üç ismi parti yönetimine almamasını istedi. Babam talebi yerine getirmeyince kasetleri çıktı. İfadesi sonrası düzeltmeler yapmak ve bazı bilinmeyenleri aktarmak farz oldu. Bakın yüzde yüz eminim Deniz Baykal'ın kasetiyle İnan Kıraç'ın zerre alakası yok. İşin merkezinde iktidar destekli Fethullahçılar vardı ve Kürt açılımı için muhalefet yeniden dizayn edildi. Ayrıca Deniz Baykal'ın değil Nesrin Baytok'la çok sayıda kadınla olan ilişkilerini özellikle Cumhuriyet Halk Partisi dünyasında bilmeyen yoktu. Zira Deniz Bey'deki kadın zaafı hastalık düzeyindeydi. İnan Kıraç ve Türk sermayesinin siyasete etkilerine gelirsek, söylentiler ve hayali efsanelerle değil, birebir onlarca tanıklığımla söylüyorum, Türkiye'de siyasete yön verecek öyle bir sermaye sınıfı hiçbir zaman olmadı. Ülkemizde sermaye kesimi dediğinizde onlarca yıldır akla gelen Koçlardır, Sabancılardır, Eczacıbaşı gibilerdir ve emin olun onların da etkisi çok sınırlıydı. Zira Türkiye'de hala ekonomi kamunun kontrolünde ve ona rağmen bir şey yapılamaz. Yerli sermayenin önünü açan da malum devlettir. Cumhuriyetle beraber Musevi, Rum ve Ermeni kökenli müteşebbislere karşı Türk müteşebbisleri korundu, kollandı. Geçen onca zamana rağmen yerliler hala korunuyorlar, kullanıyorlar. Teşviklerden fabrika arazileri ve kamu bankası kredilerine kadar her konuda devlet desteği devam ediyor. Bu itibarla böyle bir sermaye yapısının devleti yönetenlere emir vermesi doğal olarak mümkün değil. Bilinenin tersine Türk siyaset ve devlet yönetiminde etkili olan holdinglerden ziyade Ankaralı müteahhitlerdir. Kamudan büyük iş ve ihale alan bu kesimin yönetici ve siyasetçi sınıfıyla daha yakın ilişkileri olur. Siyasetin finansmanında da öncelikle bunlar oldu. Al gülüm, ver gülüm ilişkisi söz konusuydu.
Bu itibarla iş aleminin dünden bugüne kolektif iradesi nadir olarak görüldü. bin dokuz yüz yetmişlerin başlarında kurulan İş Alemi Örgütü, Türkiye Sanayici İş Adamları Derneği'nin bilinen en büyük etkinliği ya da itirazı malum bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Bülent Ecevit başkanlığında kurulan Cumhuriyet Halk Partisi hükümetine karşı gazetelere ilanlar vermesiydi. Ancak o gün verilen ilanlar, yapılan muhalefet asla ideolojik değildi. Zira Bülent Ecevit bin dokuz yüz yetmiş yedide hükümeti kurduğunda en büyük desteği Koç grubundan almıştı. Yapılan itirazsa ekonominin uygulanan yanlış politikalarla çökmesi ve benzinden tüp gaza onlarca mamulde yoklukların yaşanması ve adeta hayatın durmasındandı. Şunu da söyleyeyim, Vehbi Koç bin dokuz yüz altmış yılına kadar kayıtlı Cumhuriyet Halk Partisi üyesiydi. Öyle ki İsmet İnönü bin dokuz yüz kırklarda Vehbi Bey'e iki kere milletvekilliği önerdi, lakin Koç bunu kabul etmedi. Çok partili dönemde oluşan algıysa Koçlardan sonra ikinci büyük zengin olan Sabancıların Demokrat Parti, Adalet Parti çizgisine daha yakın olması şeklindeydi. Eczacıbaşı grubu biraz daha partiler üstü görünmesine karşın o da C H P'ye daha yakındı. İfade ettim, sayıları parmakla sayılan ve devletle işleri olan birkaç zenginin devlet yönetimini etkilemesi, devleti yönlendirmesi çok sınırlıydı. bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz doksan arası süreçte kurumsal olarak yönetimlere etki eden zenginlerden ziyade askerlerdi. Turgut Özal ve Anavatan Partili yıllarla beraber Ankaralı müteahhitlerin bireysel etkileri yavaş yavaş artmaya başladı. Doğuş grubu, Menege, Limak, Ceylan, Nurol, Cengiz, Akfen, Bayındır grubu ve Kolin gibi müteahhitlik şirketleri öne çıkmaya başladılar. Mesela bin dokuz yüz doksan yedi ortalarında kurulan Anavatan Partisi D S P hükümetinin güven oyu almasını sağlamak için gereken yirmi beş civarı milletvekilini muhalefetten müteahhitler transfer ettiler. Dönemin iktidarı Karadeniz sahil yolu yapımını taksim ettiği on altı müteahhide bu transfer şartını götürdü.
Bunlar kuşkusuz siyasete yapılan sermaye etkisiydi fakat patron yine devleti yönetenlerdi çünkü söz konusu transferler sahil yolu ihalesinin karşılığıydı. Özetle her yerde patron parayı verendir, parayı ödeyendir. Bu itibarla Türkiye sermaye sınıfının iddia edildiği gibi iktidarlar üzerinde kesin bir gücü hiç olmadı. A K P dönemiyle beraber ise her şey gibi sermaye de yüzde yüz saraya, Tayyip Erdoğan'a bağlandı. O kadar ki TÜSİAD'ın artık eleştiri yapma özgürlüğü bile yok, savcılar anında harekete geçiyorlar. Şunu da söyleyeyim, gerçekte sermayenin, zenginin, paranın dini, imanı, fikri, ideolojisi olmaz. Bakın somut bir örnek, M N G patronu olan Mehmet Nazif Günal'dır. Ki bu isim Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde okurken sol görüşlüydü. Müteahhitliğe başladıktan sonra ANAP'a yakın oldu, ANAP'la anılmaya başlandı. Öyle ki hakkında Semra Özal'ın prensi diye haberler bile çıktı. Tansu Çiller geldi, Hasan Ekinci aracılığıyla ona yanaştı. Keza Mesut Yılmaz'ın da tavla arkadaşı ve de çok yakınıydı. Sonrasında biliyorsunuz Tayyip Erdoğan'a en yakın olan beş müteahhit olarak takdim edildi. Aynı şekilde Nihat Özdemir ve Mehmet Cengiz de yine Mesut Yılmaz'a çok yakın bilinip bugün isimleri sarayla anılıyorlar. Bunlar devletten iş aldıkları için iktidarla ilişkilerini sıcak tutmak zorundalar. Devletten iş alamasalar bile iktidarla çatışamazlar çünkü vergi dairesinden diğer kurumlara başları derde girer. Genel fotoğraf böyleyken birkaç ayrıntı not aktarayım. Koç grubu siyasete mesafeli dururken damatları İnan Kıraç süreç işinde büyük baron rollerini oynadı ki bu durum aile üyelerinin de zaman zaman tepkisini çekti. İnan Kıraç önce kayınpederine medyaya girelim dedi, Vehbi Bey kabul etmedi. Daha sonra İnan Kıraç, Tofaş bayisi olan Aydın Doğan'a destek oldu, Milliyet gazetesini almasını sağladı.
Desteği bankadan kredi çekmesine kefil olması ve o aralar kapışılan Tofaş'tan otomobil çekme kontenjanını arttırması şeklindeydi. İnan Kıraç çok hırslıydı ve Galatasaray Kulübü'ne de başkan olmak istedi. Yazılan aile anıları kitaplarında var. Karısı Suna Kıraç, seni boşarım deyince adaylıktan vazgeçmiş. Lakin sarı kırmızılı camianın perde gerisindeki büyük baronu olarak görünmeye devam etmiş. Damat Kıraç aynı şekilde siyasilerle de yakındı. Sık sık Ankara'ya gelir, liderleri evlerinde ziyaret ederdi. bin dokuz yüz doksan beş seçim sonrası barajı aşamayan Milliyetçi Hareket Partisi lideri Alparslan Türkeş'e Doğru Yol Partisi ile seçim ittifakı yapmaktan son anda neden vazgeçtiklerini sormuş, şu cevabı almıştım. İnan Kıraç Bey elinde çanta ve belgelerle evime geldi, araştırma sonuçlarını çıkardı ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin oyu kesin olarak yüzde on beş, sakın kimseyle ittifak yapmayın diyerek bizi yanılttı. Peki bütün bunları Koç grubu adına mı, kendi adına mı yapıyordu derseniz, bir gün Koç ailesinin çok yakını olan Mesut Yılmaz'a bunu sordum, şu karşılığı aldım. Kendi adına yapıyor ve grupta herkes bu durumdan rahatsız. İnan Bey kamuoyunda kendini Koç grubunun tek iradesi gibi satıyor fakat alakası yok. İlginçtir, aynı İnan Kıraç Tayyip Erdoğan'la da yakınlaştı. Düşünün, Süleyman Soylu saraydan aldığı emir üzerine Sezgin Baran Korkmaz'a İnan Kıraç'tan alacağın olan elli milyon dolardan vazgeç bile dedi. İş adamı siyasetçi ilişkileri ve dostlukları derken kamuoyunda çok bilinmez. Alparslan Türkeş Üzeyir Garih'le çok yakındı ve Alarko Holding'in etkinliklerine katılırdı. Türkeş bir gün yine özel sohbetlerimizin birinde Hazar Yahudilerinin Türk ve gerçek bir Türkiye dostu olduğunu uzun uzadıya anlatmıştı. Devlet Bahçeli'nin ise değil iş adamı, normal tek bir arkadaşı hiç olmadı, hala da yok. Bülent Ecevit de Bahçeli gibiydi. İş dünyasından en çok dostu, arkadaşı olansa Süleyman Demirel'di ve ilişkileri tamamen insaniydi. Tayyip Erdoğan'sa malum bütün ülke misali iş alemini de kendine bağlayıp yeni zengin bir sınıf yani İslamcı burjuvazi var etti.
A K P iktidarı tarihe İslamcı zengin sınıfı yaratan iktidar olarak da geçecek. O amaçla istenilenlere ihaleler, işler vermek için biliyorsunuz ihale yasası yüzlerce defa değiştirildi. Mesela geçmişini çok iyi bildiğim sıradan küçük bir şirket olan Kalyon Grubu an itibarıyla Türkiye'nin en büyük zenginlerinden. Aynı şekilde küçük damat Selçuk Bayraktar'ın ülkenin sayılı dolar milyonerlerinden biri haline geldiğini Forbes duyurdu. A K P dönemi yükselenleri bağlamında ilginç bir örnek de Hürriyet, Milliyet, Posta, Kanal D ve C N N Türk'ün sahibi olan Demirören ailesidir. Bu grubu ve baba Erdoğan Demirören'le oğlu Yıldırım Demirören'i yakından tanıdım, mazilerini iyi biliyorum. Erdoğan Demirören tartışmalı bir isimdi. Bütün söyledikleri doğru çıkan Sedat Peker'e göre bu Erdoğan, çocukluk arkadaşı olan Milangaz'ın eski sahibi Şevki Kurtkaya'ya ihanet ederek zengin olmuş. Şevki Bey sayesinde Sirkeci'de küçük bir dükkanı olan Erdoğan Demirören, kardeşleriyle sorun yaşayan Milangaz'ın sahibi Şevki Kurtkaya'nın hisselerini emaneten üstüne almış, sonradan da o hisseleri geri vermemiş, üstüne yatmış. Evet, açıktan bir gasp söz konusu olmuş. Sadece bu olay bu konu değil, aynı Erdoğan Demirören'in Rum bir vatandaşa ait olan eski İstanbul'un en büyük şirketlerinden Arşimidis'in sahibini öldürterek ele geçirdiği iddiası da milli istihbarat raporlarına bile konu oldu. Demirören bütün bunları uzun yıllar örtmeyi başardı ancak Fethullahçılar iki bin on yılında kendisinden mallarının yarısını talep edip medyada aleyhine yayınlarla operasyon hazırlığına başlayınca hemen saraya koştu ve beni bunlardan kurtarın, ne isterseniz yapmaya hazırım demiş ve FETÖ'cülerden bu şekilde kurtulmuş. Sonrası ortada. Saray Erdoğan Demirören'den yayınlarından rahatsız olduğu Aydın Doğan medyasını satın almasını istemiş. Demirören param yok deyince Ziraat Bankası'ndan kredi vereceğiz denilmiş ve kural dışı ipoteklerle sekiz yüz doksan milyon dolar verilmiş. Bu şekilde Aydın Doğan medyadan tasfiye edilip gazeteleri ve televizyonları saraya bağlandı.
Peşi sıra Demirören'e kıyak ve fonlama adına batık olan Total şirketi askeri kamu kurumu olan OYAK'a çok büyük paralarla, meblağlarla satıldı. Söz konusu satışa itiraz eden Cihat Yaycı gibi amirallere yukarılardan baskılar kuruldu. Peşi sıra devlete büyük para kazandıran Milli Piyango İdaresi ihale olmaksızın ya da göstermelik bir ihaleyle Demirören'e adeta hediye edildi. Bütün bunlara Baba Erdoğan Demirören sonrası küçük oğlu Tayfun Demirören bir gün hesabını sorarlar diye karşı çıktı ki ben bunu üç dört sene önce bir iki videomda uzun uzun aktarmıştım. Bu karşı çıkışa rağmen Yıldırım Demirören yoluna devam etti. Lakin bankalara olan borcunu ödediğine dair bir bilgi mevcut değil. Lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.